Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz ve muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmetle ve saygıyla selamlıyorum. Şimdi yapacağımız sohbetimiz e, oruçla ilgili olacak. Orucun fıkhi meseleleriyle ilgili olacak. E, sanırım bu birkaç video sürecek. E, belki iki üç videoda sürebilir. Duruma göre e, inşallah sizlere oruçla ilgili bazı genel bilgileri arz etmeye çalışacağım. Kıymetli kardeşlerim, böyle bir, iki, üç, dört diye ben not aldım. E, bu şekilde birden biri açıklarken mesela A, B, C, D diye mesela bu şekilde açıklayarak sizlere arz etmeye çalışacağım. Umarım inşallah Allah'ın izniyle faydalı olur. Değerli kardeşlerim, Ramazan orucu mesela kimlere farzdır? İlk buradan birinci e, soru böyle olsun. Ramazan orucu akıllı, ergenlik çağına ulaşmış ve oruç tutmasına engel bir mazeret olmayan her Müslümanın Ramazan ayında Ramazan orucunu tutması farzdır. Erkek olsun, kadın olsun. Akıllı olacak, ergenlik çağına ulaşmış olacak, oruç tutmasına engel bir durum, bir mazeret olmayacak. Bir de Müslüman olacak. Bu kimselere oruç farzdır. İkinci sorumuz, hangi hallerde Ramazan'da oruç tutulmayabilir? Bu konu biraz uzun. Bunu A, B, C diye bu şekilde ayırdım. Şimdi İslam dini kişileri gücü nispetinde sorumlu tutmuştur değerli kardeşlerim. Güçlerini aşan veya sıkıntıya yol açan durumlarda kolaylaştırıcı hükümler getirmiştir. Bazı mazeretler vardır ki bunlara sahip olan kimselerin Ramazan'da oruç tutmaya yükümlü olmayıp daha sonra onu kaza etmelerine veyahut da oruç tutmak yerine fidye vermelerine ruhsat tanınmıştır. Şimdi hangi hallerde oruç tutulmayabilir? A. Yolculuk halinde. Yolculuk Ramazan ayında oruç tutmamak için ruhsat olarak kabul edilmiştir. Yolculuk esnasında tutulmayan oruçlar daha sonra kaza edilir. Kur'an'da e, Bakara suresinin yüz seksen dördüncü ayeti kerimesinde Rabbimiz yüz seksen üç ve yüz seksen dördüncü ayetinde şöyle buyurur. Ey inananlar, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi Allah'a karşı gelmekten sakınasınız diye size de sayılı günlerde farz kılındı. İçinizden hasta olan veya yolculukta bulunan tutamadığı günler sayısınca diğer günlerde tutar. Oruca dayanamayanlar bir düşkünü doyuracak kadar fidye verir. Kim gönülden iyilik yaparsa, yani bu fidyeyi daha fazla verirse O iyilik kendisinedir. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır, daha iyidir buyurulmaktadır değerli kardeşlerim. Şimdi geceden oruç tutmaya niyetlenip gündüz ise yolculuğa çıkmak zorunda olan kimse böyle bir durumda ne yapar? Yolculukta zorluk çekecekse, eğer zorluk çekerse orucunu isterse bozabilir. Ancak orucunu tamamlaması daha hayırlıdır, daha uygundur. Eğer gücü yetiyorsa tamamlaması. Biz de zaman zaman gittik yolculuklara. Şehirler arası gittiğimiz oldu. Ee, geçen sene mesela ben biliyorum. Orucumu hiç bozmadan gittim, dayanabiliyorum. Ama dayanamıyorsa kardeşimiz o zaman bozar. Oruç e, Ramazan bittikten sonra onu kaza eder. Bir güne bir gün kaza eder. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethi için sefere çıktığında oruçlu iken Kedi denilen, Kedid denilen bir yerde varınca orucunu bozmuşlar. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bunu İmam-ı Buhari ve İmam-ı Müslim'in hadislerine geçer. Buhari'nin Savm otuz dört, İmam Müslim'in Sıyam on beş kaynaklı hadislerde buna ruhsat verilmiştir. Yani bu da gösteriyor ki bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu uygulaması sefere çıkılınca, yani yolculuğa çıkılınca orucun isterse kişi tarafından bozulabileceğini bize göstermektedir. Yolculuk dedik. B. Hastalık halinde. Oruç tuttuğu zaman hastalığının artmasından veya uzamasından endişe edilen kimse ile hastalığı sebebiyle oruç tutmakta zorlanan kişilerin Ramazan ayında oruç tutmayıp iyileştikten sonra bunları kaza etmelerine izin verilmiştir. Yine bu az önce okuduğum Bakara suresinin yüz seksen dördüncü ayet-i kerimesi buna işaret etmektedir. Uzman bir hekim tarafından oruç tutması halinde hasta olacağı bildirilen kimse de hasta hükmündedir. Yalnız bu uzman doktorun e, mümkün mertebe Müslüman bir doktor olmasına özen göstermek lazım. E, zaman zaman böyle haberler duyabiliyoruz. Adam inançsız olabiliyor. E, sırf sadece oruç tutmasın diye karşıdaki kişiye gücü yetebileceği halde, belki hastalığı ilerlemeyeceği halde böyle bir hüküm verebiliyor. Buna da dikkat etmek lazım değerli kardeşlerim. İnançlı bir doktora gidip uzman, dalında uzman bir doktordan e, eğer böyle bir rapor alırsa bir kişi, derse ki doktor sen tutmaman daha iyidir derse o zaman ona göre hareket eder kardeşimiz. Üçün, C olarak hamilelik ve çocuk emzirme.
Oruç tutmaları kendilerine veya çocuklarına zarar vermesi halinde hamile kadınlar oruçlarını tutmayabilirler. Emzikli kadınlar da sütlerinin kesilmesi ve çocuklarının zarar görebileceği durumlarda oruç tutmayabilirler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, İmam Nesai'nin Sıyam elli bir, Sıyam elli, elli bir, altmış iki, İbn-i Mace, İmam İbn-i Mace'nin Sıyam üç nolu e, hadisi şerifleri, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi, bu kaynaklarda geçen hadisler buna müsaade etmiştir. D. Zor ve meşakkatli işlerde çalışmak. Bu bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Ben yurt dışına görev yaparken de kardeşlerimiz soruyorlardı. Yurt içinde de soruyorlar. Hocam ağır işlerde çalışıyoruz. Bizim oruç tutmamamız bize acaba caiz olur mu? Tutmasak bir sıkıntı yaşar mıyız? Allah vebalini bize bunu sorar mı? Bu vebal üzerimize gelir mi diye sorularla karşılaşıyoruz. Zor ve meşakkatli işlerde çalışmakla ilgili diyor ki oruç tuttuğu takdirde sağlığına bir zarar gelmesinden korkan kimse orucunu tutmayabilir. Bu durumda olanlar izinli olduğu günler veya uygun zamanlarda tutamadıkları oruçlarını kaza ederler. Bir zorunluluk olarak ağır işlerde çalışmak zorunda olan kişilerin oruçlu olarak çalıştıkları takdirde sağlıkları risk altında kalacaksa Ramazan ayında tutamadıkları oruçlarını uygun bir zamanda kaza ederler. Kur'an-ı Kerim'de işte Bakara suresinin e, az önce okuduğum o ayet-i kerimelerinde Rabbimiz e, şöyle açıklar bu konuyu bize. Ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size, size de farz kılındı. Oruç sayılı günlerdedir. Sizden kim hasta ya da yolculukta olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutar. Oruca gücü yetmeyenler ise bir yoksul doyumu fidye verir. Bununla birlikte gönülden kim bir iyilik yaparsa, yani e, fidyeyi fazla verirse o kendisi için daha hayırlıdır. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. O sayılı günler insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği Ramazan ayıdır. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin.
Kim de hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutsun. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bu da sayıyı tamamlamanız ve hidayete ulaştırmasına karşılık Allah'ı yüceltmeniz ve şükretmeniz içindir. Bakara suresi yüz seksen, yüz seksen üç, yüz seksen dört ve yüz seksen beşinci ayet-i kerimelerin mealini okudum. Bu ayet-i kerimelerde buna işaret etmektedir. Zor ve meşakkatle işlerde çalışan kardeşlerimiz eğer oruç tutmaya güçleri yetmiyorsa daha sonraki günlerde kaza yaparlar. E. Yaşlılık. Bunu da söyleyelim. Sohbetimizi burada e, bu sefer son verelim değerli kardeşlerim. Daha sonra kaldığımız yerden sonraki sohbette inşallah sizlere kaldığımız yerden e, bu fıkhi meseleleri arz edeceğiz. Oruç tutamayacak kadar yaşlı olan kimseler oruç yerine fidye verebilirler. Bakara suresinin yüz seksen dördüncü ayetinde bu şekilde olup da oruca güç yetiremeyenlerin oruç tutmayıp fidye vermeleri gerektiği hükme bağlanmıştır. İyileşme umudu olmayan hastalar da aynı hükme tabidir. Kıymetli kardeşlerim, şöyle de bize soru geliyor. Hocam ben hastayım. Hastalığım yerine fidye mi vermem gerekir, beklemem mi gerekir? O kardeşimiz eğer doktor ona, uzman bir doktor eğer ona demiyorsa ki senin ömür boyu bu hastalığın böyle kalır. Ama demiyorsa o fidye vermeyecek. Yani diyelim ki bir ihtimal var. on yıl sonra bu adam iyileşebilme ihtimali varsa vermeyecek. O tutamadığı oruçları on yıl sonra iyileştikten sonra kaza yapacak. Eğer verirse ne olur? Verirse sadaka yerine geçer. İyileştikten sonra tekrar onları kaza etmesi gerekir o oruçlarını. Bu konuya da dikkat edelim değerli kardeşlerim. Eğer doktor derse ki ona, senin kardeşim bundan sonra hayatın böyle gider. Uzman bir doktor dedi ki iyileşemezsin. Sen ömür boyu, mesela diyelim ki bir şeker hastalığı var kardeşimizin birinde. Sen iyileşemezsin. Ömür boyu fidye vermek zorundasın oruç yerine derse bu kardeşimize fidye verir. Her bir fidyede bir sadakayı fıtır miktarıdır. E, bu sene iki bin yirmi yılındayız. E, Diyanet İşleri Başkanlığımız yirmi yedi T L Türk lirası olarak belirlemiştir bir fitre miktarını. E, artık tutamadığı günler sayısınca bu yirmi yedi çarpı tutamadığı günler eşittir kaç para yapıyorsa bunu fakir fukaraya ihtiyacı olan Müslüman kardeşlerimize dağıtır. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Bizleri yolundan ayırmasın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum değerli kardeşlerim. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.